Anladım gidiyorsun daha öncekiler gibi. Hiç olmazsa son bir defa. Bu kadar zor mu seni sevdim bir zamanlar demek? Öyle zor ki yeniden sevmek. Yalnızlık eski bir ezber, ayrılık alışkanlık. Sensizlik bana dost, bana eş. Bu kadar mağrur olma, İnan sen olmasan bile hayat devam eder, doğar güneş. Susma veda ederken, biraz gül, bir şey söyle. Giderken gitme, hemen gitme, kal biraz dur, daha erken. Susma veda ederken, biraz gül, bir şey söyle. Giderken gitme, hemen gitme, kal biraz dur, daha erken.
Anladım gidiyorsun daha öncekiler gibi, hiç olmazsa son bir defa. Bu kadar zor mu seni sevdim bir zamanlar demek? Öyle zor ki yeniden sevmek. Yalnızlık eski bir ezber, ayrılık alışkanlık, sensizlik bana dost, bana eş. Bu kadar mağrur olma, inan sen olmasan bile hayat devam eder, doğar güneş. Susma veda ederken biraz gül, bir şey söyle giderken gitme, hemen gitme, kal biraz dur daha erken. Susma veda ederken biraz gül, bir şey söyle giderken gitme, hemen gitme, kal biraz dur daha erken.
Ağzınıza sağlık.
Çok mersi, çok teşekkürler.
Sahne yüzlerinde sevgili Evrim Çelik ve Serkan Beki ile devam ediyoruz müzik yapmaya. Aşkın Nur Yengi'den dinlediğimiz yine klasik, unutulmaz eserlerden bir tanesi Susma.
Evet.
Sevcan'la beraber güzel oldu. İki bayan, özlemişiz iki bayan solisti gerçekten de. İlk defa tanışıyorsunuz değil mi burada?
Evet, burada tanıştık.
Müzik dili gibi bir şey oldu. Ne kadar güzel.
Öyle oldu. Evrensel bir dil müzik.
Güzel bir ekip oldu. Ağzınıza, ağzınıza sağlık. Çok güzel oldu gerçekten.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet, sahne çalışmalarına yeni başladım dediniz. Ee, daha önce öğretmenlikten dolayı mı fırsat bulamadınız yoksa
Hiç aklıma gelmedi diyeyim. Arkadaşım Serkan Bey'in e, <laughs> biraz ısrarıyla evet birlikte bir şeyler yapalım falan.
ısrarı zorlamasıyla mı, <laughs> ricası hangisiyse?
Ha, baktık oluyor. Hadi devam edelim dedik. İşte ara ara, çok sık olmamakla beraber.
Ben burada söze girmek istiyorum. Aslında tam olarak öyle değil o olay. Bu arkadaşlar beni buldular.
Bak. <laughs>
Çok istediler falan gibi.
İtiraf ediyoruz burada. Bizim bir e, ekibimiz daha var. E, Ulaş sağ olsun.
Hı hı.
İşlerinden dolayı katılamadı, aramızda değil ama e, Ulaş benim öğretmenlik yaptığım okulda onun annesiyle birlikte çalışıyorum ben, sınıf öğretmeni.
Hı hı.
Buradan da selamlar olsun Eber hocama, çok da severim kendilerini. Bir gün böyle bir sosyal medyadan mesaj attı, abi ya ben çok sıkılıyorum, bir şeyler yapalım mı? İşte Evrim diye bir arkadaşımız var bizim.
Hı hı.
Tanımıyorum ben Evrim'i daha. Biz de çalar mısın dedim. Ne demek hani maksat keyif almak.
Hı hı.
O vasıtayla tanıştık. Yaklaşık bir buçuk sene oldu mu Evrimciğim?
Oldu. Rahat oldu.
O zaman beri berabersiniz.
Bir buçuk senedir de böyle Oldies adında bir oluşum, isim annemiz.
Grubunuzun adı.
Tabii.
Şu an arkadaşımız burada değil, şehir dışında olduğundan dolayı gelemedi kendisi Ulaş.
Buradan selam söyleyelim.
Selamlarımızı yolluyoruz buradan da.
Ulaş Bey'in gelmemesi bize de sürpriz oldu. Ben gitarcınız var mı deyince gitarcı sensin <laughs> diye karşılık verdiler. Elimden geldiğince ben de bozmadan e,
Çok da güzel oldu. Elinize ağzınıza sağlık.
Evet gayet bence de.
Evet.
uymaya çalıştık bakalım. Buradan eksiğimiz varsa affola sizlerden.
Ne demek, estağfurullah.
Ne demek, ne demek.
E, güzel oldu. Geç bir tanışma oldu bizim için ama yine de. E, bu arada bütün de gelen değerli konuklarımızın internet sayfalarından sevgili seyircilerimiz, çünkü çalıştıkları yerleri veremiyoruz. E, ama hepinizin Evrim Çelik ve Serkan Beki yazdığınız zaman bütün internet sayfalarında mevcut. Haftanın kaç günü şu anda aktif olarak?
Haftada bir gün.
Bir gün şu anda.
Hı hı.
Yazın biraz daha artabilir belki, hani bahçe müzikleri başlayınca.
Yazın hiç kalmıyor.
Değişiyor.
<laughs>
Hiç kalmıyor. Siz daha çok kış.
Yazın ben yoğunum.
Bu tarz mı sahnenizdeki formatınız?
Sahne formatımız bu genelde. Batı sound'u, Türkçe yabancı. Ee, biz aynı jenerasyonun çocukları olarak seksenler, doksanlar
Ankara'nın bağları istek geldiği zaman ne yapıyorsunuz?
Yapmıyoruz.
öyle bir istek gelmiyor. <laughs> Geldiğinde de pek düşünmedik açıkçası nasıl tepki vereceğimizi.
Biz bir gün Sevcan'la gelip isteriz.
Şimdilik yok.
<laughs> Bakalım sizin için bir değişiklik olur.
Bize de yenilik olur, olur.
<laughs> Aynen öyle bir şey yaparız. Gerçekten çok güzel ama yani Bursa'nın ihtiyacı olan bir format tarz. Eskiden vardı bu tarz müzik yapan çok yer.
Evet, belki de.
Sonradan eğlenceye döndü. Çok eğlence müziği yapan yerler açıldı ama
Daha bizimki dinleti tadında, hani eskileri yad etme gibi.
umarız ki daha artar, daha başarılarınız artar, güzel yerlerde olursunuz.
Evet, umarım. <laughs> İnşallah.
Devam edelim. Sırada ne var? Ben bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz diye düşünüyorum şu anda.
Edelim. Ben de bilmiyorum. <laughs> Kesinlikle o yüzden.
Patron önde.
Ne yapalım? Şu an sahnenin hakimi, şefi olarak sizin seçmeniz gerekecek
Tamam.
Bana da
herhalde.
Ee, bana da sürpriz olacak şimdi.
sürpriz olacak şimdi.
İçinizden ne geliyorsa.
Şapkadan tavşan çıkarmasın ama da hani.
Bildiğim bir şey olsa sevinirim dedi Serkan.
Tavşan çıkmaz.
<laughs> O şekilde.
Biraz hareketlenelim istiyorum ama.
Aslında evet, böyle slow yaptık. Şöyle hafif orta şeker hareketli bir şey yaparsak.
Al o zaman hadi madem girdin.
Neredenmiş peki?
E, doğudanmış.
Stand By Me. Do majör. Hadi bakalım beraber.
When the night has come And the land is dark, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tremble and fall, or the mountain should crumble into the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me, stand by me, you. I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me. Stand by me. You.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok da güzel oldu. Bu da yılların şarkısı.
Evet.
E, elektro gitar öğrencilerinin çok istediği bir parça. E, ama gerçekten güzel oldu.
Çok da neşeli bir şarkı. Ben de çok seviyorum bunu.
Ağzınıza sağlık. Kaç dilde şarkı söyleyebiliyorsunuz? Yani Serkan İngilizce söylüyor, İspanyolca söylüyor,
Kuş dili.
Arapça.
İtalyanca sallıyor dedi. O şekilde.
Hayır, Fransızca.
Asla.
Ha, Fransızcayı sallıyor mu?
Şimdi şöyle İtalyanca, İspanyolca söylüyorum.
Tamam.
Çok sevdiğim Fransızca şarkılar var. Ee, söyleyemediğim yerleri biraz, evet.
U- uyarlıyorsunuz diyelim.
Ama ama anlamazsınız.
Ya niye beni deşifre ediyorsun? Uyarlıyorum, anlamazsınız, evet. <laughs>
Yani fa minör müydü o
Bir tane uyarlar mısınız küçük şöyle?
Fa diyez bemol, padam.
adam adam mıydı?
Uyarlayalım mı şöyle hafif?
Ama sallarım anlamadığım yerler.
Gerçekten sallıyor.
Önceden söyledikten sonra sıkıntı yok.
Aa bak.
Nasıl salladığını merak ettim.
Peki.
Gerçekten sallıyor ama ya.
Çünkü o da kolay bir şey değil. Sözleri açıp mı sallıyorsunuz?
Yalnız biz beslemeden başlayıp sallıyorduk. <laughs>
Direkt sen şeyle gel.
Ee, Edith Piaf'la gel.
Bir deneyelim mi? Sahne yüzleri tarihinde ilk defa Fransızca
Si miydi?
Peki.
bir şarkımız olsun.
Ya Si'ydi ya La'ydı. Padam, padam, padam. Je reviens les musiciens. Padam, padam, padam. Je vois des vrais mauvais. Padam, padam, padam. Je regarde la forestienne. À le croisé de Chlomo tu vas. Je vois la comme vert. Padam, padam, padam. Je regarde mal vrai musicien. Padam, padam, padam. Ils étaient je la voix. Padam, padam, padam. J'ai des revers du roi Dieu. Et vous voyez le Jravor, Jamores Ivanati.
O zaman son şarkı diyelim.
Olur.
E, aklınızda bir şeyler varsa sizi düşünürken bu arada e, son olarak söylemek istediğiniz neler var sevgili seyircilerimize, öğrencilerinize, izleyicilerinize?
Ee, öğrencilerimi çok seviyorum. Beni dinlemeye gelenleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. En başta da müziği çok seviyorum. Ve bizi buraya bugün konuk ettiğiniz için hepinize çok teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çok mutlu olduk. Değişik bir gündü. Güzel vakit geçirdik. Gerek provalar esnasında gerek şimdi.
Fon müziği yapıyor kadar.
Evet.
<laughs>
Serkancığıma çok teşekkür ederim. Ee, buradan herkese selamlarımı yollamak istiyorum. Bir de kayınvalideme sözüm vardı. Ona da buradan selamlarımı yollamak istiyorum. Evet, çok seviyorum kendisini. İnegöl'e selamlar.
Sevgiler, saygılar yollayalım. Kayınvalidesini seven bir konuğumuz oldu.
Evet, çok iyi anlaşıyoruz. O da öğretmen, kafalarımız aynı.
Sevcan'dan sonra. Bütün bayanlarda aynısı geçerli.
Sen de mi öyle? Ne güzel, şanslıyız.
Biz de selamlar, sevgiler yollayalım. Biz de çok mutlu olduk. Ayaklarınıza sağlık. Güzel bir programdı.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Renk kattınız, şeref verdiniz. İlerleyen zamanlarda daha farklı şeyler yaparız birlikte.
Umarım çok mutlu olurum.
İstediğiniz zaman bu sahne size açık her zaman. Serkan dostum, değerli arkadaşım, sayın hocam, var mı söylemek istediğiniz bir şey sizin de?
Çok teşekkür ediyoruz öncelikle Evrim dediği gibi. Ee, umarım farklı projelerde tekrar birlikte oluruz. Söyleyecek bir şey yok. Söylenecek her şey zaten Evrim söyledi. Sağ olsun.
O zaman bir şarkı seçelim, şöyle güzel bir kapanış yapalım. Sevgili seyircilerimize buradan sevgiler, selamlar. Bütün Bursa'dan ve Türkiye'den bizi izleyen her kim varsa bizlerle birlikte olduğunuz için, bizleri takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz her hafta buradayız. Bursa'nın ve Türkiye'nin çok değerli müzisyenleriyle müzik yapmaya devam ediyoruz. Herkese sevgiler, selamlar diyelim ve sözü size bırakalım efendim.
Bu gece son, biraz sonra bu kapıda son kez çıkıp yine kendimi vuracağım yollara. Kim bilir kaç kere ıslanacak yüzüm, elimi tut. Düşman olma, ne olur parça parça olmasın içimiz. Mutlu ol, iyi bak kendine, ne olur gözüm arkada kalmasın. Uzun uzun seneler var önünde. Gün gelir sevgili, acıya alışırsın, alışırsın. Mutlu ol, iyi bak kendine, ne olur gözüm arkada kalmasın. Uzun uzun seneler var önünde. Gün gelir sevgili, acıya alışırsın, alışırsın.
Bu gece son, biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp yine kendimi vuracağım yollara. Kim bilir kaç kere ıslanacak yüzüm, elimi tut. Düşman olma, ne olur parça parça olmasın içimiz. Mutlu ol, iyi bak kendine, ne olur gözüm arkada kalmasın. Uzun uzun seneler var önünde. Gün gelir sevgilim, acıya alışırsın, alışırsın. Mutlu ol, iyi bak kendine, ne olur gözüm arkada kalmasın. Uzun uzun seneler var önünde. Gün gelir sevgilim, acıya alışırsın, alışırsın.